Hasan ile Filiz. Nasılsınız bak? Ne yapıyorsun? E siz konuşursunuz ama ben sizi anlamıyorum. La. Bak. Senin yüzünden oluyor Filiz işte bak bunlara. Bugün ben biraz şey... <clears throat> Kafam, kafam takıldı bu Atilla'ya ya. Kalktı dedi bana bir şey olursa. Ulan canım sıkıldı ya. Sana ne olacak manyak, dünyayı yakarım ben. Bak bak. Filiz kız. <laughs> Bu cadı, bu cadı. Ya sana kalktık Filiz dedik. Bu Hasan'ın başının etini yiyorsun ya. Yapma kızım. Ah Hasan, ah yandın sen oğlum. Lan bunların kaderi de bize mi benzeyecek acaba? <laughs> Hasan, yandın sen. Bizim Filiz de böyle. Bir söyle bin işit.
Babam, bir emrin var mı?
Ha. Yok da Dilaver bu şey bu Filiz Hasan'ın kafasını çok gagalıyor. Ne yapsak?
Ee, Filiz Hanım mı?
Ha. Filiz Hanım gündüzleri geliyor, beni gagalıyor gidiyor. Oğlum örümcek kuşlarını mı bahsediyorsun?
Yok tabii e, ama olur öyle baba. Gagalamalar falan normal.
Olur diyorsun yani. Ne güzel teskin ettin beni. Ne anla. E, oluyorsa ben gideyim yatayım bari. Bu yalnız bu Filiz Hasan'ın kafasını deler sabaha kadar.
Ne yapalım baba, ayıralım mı?
Ayırmak. Ayırmak olmaz. Filiz'le Hasan ayrılır mı ya? Sen burada şey yaparsın. Burada beklersin. Ondan sonra bunlar böyle bir kavga etmeye kalkıştıkları zaman ayırırsın, müdahale edersin. Tamam. Şu Hasan bu Filiz'in gazabından koruya.
Sen nasıl dersen baba.
Şu kanepede uyursun.
Şey,